Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ters örgü ve düz örgü nasıl yapılır bunu anlatacağım. Bir önceki videomda şişimize ilmek nasıl atılır detaylı olarak anlatmıştım. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Dilerseniz bakabilirsiniz. Yaklaşık şu boyutlarda bir şiş boyutundan biraz daha fazla boyutta ipimi bırakıyorum. Orta noktasından bu şekilde tuttum. İpim üstte, şişim altta kalacak şekilde elimle sabitliyorum. Öncelikle ilmeklerimizi atıyoruz. 20 ilmek atarak ters örgü ve düz örgünün anlatımını yapacağım. İlmek atmayı bilmeyenleriniz varsa öncelikle ilmek atma linkinden, videosundan detaylı olarak izledikten sonra buradan devam edebilirsiniz. Bu şekilde ipimi tuttuktan sonra bana yakın olan ipi alıyorum, karşıdaki ipi alıyorum ve arasından geçiriyorum. Şimdi bu şekilde 20 tane ilmek atarak örgümüze başlayalım. Şimdi 20 tane ilmeğimizi şişimize çektik. Ben ipimi boynuma dolayarak yapıyorum. Bu şekilde alıştığım için yumaktan gelen ipi baş parmağıma bu şekilde doladım, boynuma geçirdikten sonra siz bu şekilde yapmayanlarınız varsa böyle yapmakta zorunda değilsiniz. Nasıl alıştıysanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi ilmeklerimizi attık. Şişimi diğer yöne döndürüyorum. Bu şekilde diğer şişimi alıyorum. Şimdi ters örgü yapacağız. Ters örgüyü nasıl yapıyoruz? Burada ipinizi, ilmeklerinizi kaçırmamaya dikkat edin. İlmeğimin altından şişimi bu şekilde geçirdim. Bakın şu yönden, bana bakan yönden geçirdim. İpimi elimle şişimin arkasına alıyorum ve diğer yöne, diğer şişime geçiriyorum. Şöyle tekrar yapalım. Şişimi bu şekilde geçirdim. İpimle şişimi arkasına alıyorum. İpim arkada kaldı. Şöyle alıyorum. İpim diğer yöne geçti. Buradaki ipimi bırakıyorum. Bir sonrakinden şişimi bu şekilde alıyorum. İpimi elimle arkasından doluyorum. Ve buradan ipimi diğer şişime aldım. Buradaki ipimi de elimle ittirerek bırakıyorum.
Bu şekilde ipimi, şişimi geçirdiğim ipimin altından, ipimi arkasından dolandırıyorum. Arkadan ittirdiğimizde diğer şişimize geçti ve bu şişimizden ipimi bırakıyorum. Şimdi biz şu anda ters örgüyü yapıyoruz. Şu açıyla alıyorum, ipimi arkadan dolandırdım. Diğer şişime geçirdim ve bunu bıraktım. Şöyle ipimin altından aldım. Arkadan dolandırdım. İpim gergin. Burada potluk oluşursa belki daha zor çıkartırız. İpimiz gergin. Diğer şişime, sağdaki şişime geçirdim ve soldaki şişimden bırakıyorum. Bıraktığımızda şu şekilde bakın ikinci sıramıza başlıyoruz. Zemin sırasından sonra bir kez daha gösterelim. İpimi arkadan dolandırıyorum. Alttan diğer çektiğimde diğer şişime geçti ve bu şişimdekini bırakıyorum. Boynumuzdaki ip kısaldıkça parmağımdaki ipi şöyle bollaştırıyorum. 20 ilmek atarak başlamıştık. Şimdi ters örgümüzü yaparak 20 ilmeğimizi tamamlayarak sıra sonuna gelelim. Şöyle çektiğimizde diğer şişimize iplerimiz geçmiş olacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. En son ilmeğimize geldik. Yine onu da aynı şekilde ipimi arkadan dolandırdım. Şişimi aldım ve en son ilmeğimi de bırakıyorum. Bu şekilde şimdi ters olan sıramızı tamamlamış olduk. Şöyle görüntüsü de bu şekilde. Şimdi bir sıra ters ördük. Düz örgüyü nasıl yapacağız? Şişimi diğer yönüne çeviriyorum. Bu sefer yaptığımızın tam tersini yapıyoruz. Ben yine parmağıma ipimi doluyorum.
Ters örgüyü yaparken nasıl yapmıştık? Şöyle şişimizi bu kısımdan geçirmiştik. Şimdi düz örgüyü yaparken şu açıyla geçiriyorum bakın. Şişimi şu şekilde değil, şöyle yapıyorum. İpimi yine arkadan dolandırdım. Şimdi diğer yönünü döndürüyoruz. Düz örgümüzü yapacağız. Parmağıma yine ipimi doladım. Ters örgüyü yaparken şişimizi bu şekilde almıştık. Şimdi düz örgüyü yaparken şöyle şu yönden alıyorum. İpimi arkadan dolandırdım. Şu şekilde ön taraftan alıyorum ve diğer ipimi boşa bırakıyorum. Şu şekilde aldım. Şişimi geçirdim. İpimi arkadan dolandırıyorum. Ve ipim bakın şöyle ön tarafa geldi. Bunu alıyorum ve diğer ipimi bırakıyorum. Şu yönde geçirdim. Arkadan ipimi dolandırdım. Ve ipim bakın şöyle öne geçmiş oldu. Bu arkadan dolandırdığım ipim. Bunu alarak diğerini bırakıyorum. Bu şekilde aldığım ipimi şişimin arkasından dolandırıyorum. Dolandırdığım ipi şişimle şöyle öne alıyorum ve diğerini şişimden çıkartıyorum. Yeni başlayanlarınız varsa özellikle çok yavaş göstermek istedim. İpimi arkadan dolandırıyorum. İlmekle bakın şöyle ön kısma geldi. Ön kısma geçiriyoruz ve diğerini boşa bırakıyorum. Şişimi ipimin altından geçirdim. İpi arkadan dolandırdım. İpimi aldım ve bıraktım. İpi arkadan dolandırdım. Ön kısma aldırdım ve arkadaki ipimi bırakıyorum.
Bu şekilde düz örgümüzü yapıyoruz. Düz örgüyü oluşturmak için de bir sıra tekrardan ters örgümüzü yapacağız. Bakın ipimi ön tarafa, düz tarafa getiriyorum. Bu şekilde düşünebilirsiniz. İpi hangi tarafa getiriyoruz? Ön tarafa. Düz örgüyü bu şekilde oluşturuyoruz. İpimi aldım, ön tarafa getiriyorum. Ters örgüyü yaparken ipimizi arka tarafa getirmiştik. Şimdi bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Umarım kamera açısıyla güzel görünüyordur. Örmesi çok kolay fakat video çekimleri, videoda anlatması biraz daha zor. Şişlerin boyutları uzun olduğu için şöyle ön tarafa getirdim ve diğer şişimi alıyorum. Bu şekilde bu sıramızda tamamlayalım. Şimdi düz yaparak bu sıramızda tamamladık. Model biraz daha büyüdüğünde anlaşacak. Bakın şöyle V şeklinde görüntüler yukarıya doğru yükselmeler oluşacak. Şimdi düz örgümüzü bu şekilde yaptık ama arkasını döndürdüğümüzde de aynı şekilde yaparsak düz örgü olmaz. Arkasını ters yapacağız ki düz örgümüzü oluşturabilelim. Şimdi tersini nasıl yapıyorduk? İpimi altından aldım. Şişimizi bu yönde alıyoruz. Bakın üstten aldım. Bu sefer ilmeğimi arkaya doğru çıkartıyorum. Ters örgüyü bu şekilde oluşturuyoruz. Şişimi bu yönde alıyorum. İpimi üzerinden döndürdüm. Ve ipimi bakın şöyle arkadan diğer şişime veriyorum ve buradakini çıkartıyorum. Düz örgü yaptıktan sonra bir sıra tekrardan ters örgü yapıyoruz. İlk başladığımız sırayı ters olarak başlamıştık. Bakın ilmeğimi arkaya doğru ittirerek diğer şişimi alıyorum. Düz örgü yaparken ipimizi, ilmeğimizi ön taraftan çıkarmıştık. Ters örgü yaparken ilmeğimi geriye doğru çıkartıyorum. İpimi şişimin arkasından dolandırdım ve diğer yöne doğru çıkartıyorum. Arkasından dolandırdım. Geriye doğru ilmeğimi çıkartıyorum.
Altından aldım, ipimi arkadan dolandırdım, geriye doğru çıkarttım. Bu şekilde şimdi bu sıramızı da tamamlayalım. Sayılarımız biraz daha arttıkça örneğimiz daha belirginleşecek. Ters örgü yaptığımızda da oluşan görüntü bu şekilde. Şişimi yine diğer yönüne döndürüyorum. Düz örgümüzün de görüntüsü bu şekilde. Şimdi düz örgümüzü nasıl yapıyorduk? Bir kez daha gösterelim. Şişimi bu yönden alıyorum. İpimin bu yönden. Şimdi şöyle değil, şu şekilde çapraz gelecek şekilde ipimi arkadan dolandırdım. İlmeğimi ön tarafa doğru çektim ve ilmeğimi çıkarttım. Çapraz olacak şekilde ipimi arkadan dolandırdım. İlmeğimi ön tarafa çektim ve diğer ipimi bıraktım. Çapraz olacak şekilde ipimi arkadan aldım. İlmeğimi ön tarafa geçirdim ve diğer ipimi bıraktım. Çapraz olacak şekilde ipimi arkadan dolandırdım. İpimi ön taraftan aldım ve arkadaki diğer ipimi bırakıyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Bu şekilde düz olan sıramızı yaptık. Şimdi ters olan sıramızı bir kez daha gösterelim. Ters olan sıramızda nasıl yapıyorduk? Şişimizin duruş yönü bu şekildeydi. İlk ilmeğimin altından geçirdim. İpimi arkadan dolandırdım. Ve ilmeğimi arkadan veriyorum. Tersten. İlmeğimizi tersten çıkarttığımızda ön yüzden değil arkadan çıkartınca ters örmüş oluyoruz. Bu şekilde. Şimdi ben birkaç sıra yaptıktan sonra model biraz daha örgü belirginleşince tekrardan sizlerle paylaşacağım. Tersten görüntüsü ve ön yüzden görüntüsü bu şekilde. Birkaç sıra daha ördükten sonra örgümüzün düz olan kısmının görüntüsü bu şekilde oluştu. Ters olan kısmı da bu şekilde daha net anlaşıldı biraz daha büyüdüğünde. Umarım faydalı olmuştur. Takıldığınız noktalar olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. Görüşlerinizi de yorumlardan belirtebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.